Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomda Türk Telekom'da nasıl bir gigabyte yaparsınız onu göstereceğim. Evet. Öncelikle birkaç cümle söyleyeyim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere kanalım çalındı. Bir tane hangi işte bilmiyorum da yani kim çaldıysa ya geri versin ya adam gibi. Arkadaşlar bakın. Şuradan hemen direkt göstereyim. Bakın. Görüyorsunuz. Direkt Serkan Kutluca diyorum. Ve şu kanalım üç bin abonem varken bir tane arkadaşımız çaldı. Ya güzellikçe versin diyorum. Bu videoyu izliyorsa. Bakın arkadaşlar. Şurada.
Annen için aradığın akıllı telefonu hepsi burada da bulursun. Ve nasıl kullanılacağını da anlat.
Bakın şimdi. Bu değil. dört bin demişim, buna hiç tıklamayacağım. bin. Bakın arkadaşlar. Şurada bir çekilişimiz vardı. Yani sözümdeydim. Böyle bir şey olmasaydı yani hiçbir şey yap düz otomatik olarak hani çekiliş yapacaktım. Arkadaşımızın işte kimse çaldı. Neyse inşallah geri getirmez dileğiyle biz videomuza geçelim arkadaşlar. Evet. İlk öncelikle online işleme giriyorsunuz arkadaşlar. Bu Ramazan kampanyası arkadaşlar. Online işlemlere giriyoruz. Mobil diyoruz. Buradan seçiyorsunuz hangi sistem ve geliyorsunuz. Ve böyle bir yeniliyorsunuz arkadaşlar. Ve karşınıza böyle bir şey geliyor. Ve üstte kutucuk var. Kutucuğa geliyorsunuz. Ve size özel fırsatlar diyorsunuz. Gel diyorsunuz. Avantajlı paketler diyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Ramazan özel bir gigabayt hediye. Bakın buna giriyorum. Aşağıdakini tik atıyorum ve satın al diyorum. Kabul. Tarifi paket satın almak için uygun değildir. Çünkü ben aynısını yapmıştım. Yani kanıtlı bir video. Böyle arkadaşlar bu şekilde bir gigabayt yapabilirsiniz arkadaşlar. Hediye. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup bana like atmayı falan unutmazsanız sevinirim. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Geçeli bir gigabayt aldım çünkü. Kanalıma yeni kanalıma abone olun. Yani sevinirim inşallah sizin sayenizde geri üç bin bin abone oluruz inşallah. Dediğim şekilde arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.